Piyasalarda sert hareketler var. Özellikle gümüş ve platin tarafında sert yükselişler oldu. Bunun yanı sıra yine Bitcoin'de gerileme görülüyor. Şöyle bugün hem de kanalımızın da açık ilk videosu olmasından dolayı biraz daha uzun tutmayı düşünüyorum videoyu. Yani genel durum nedir? İncelediğimiz paritelerde genel durumlar nelerdir? Fırsatlar nerelerde var? Onlardan bir bahsetmek istiyorum. O yüzden öncelikle altınla başlıyoruz. Altında belirli bir seviyede artık enteresan bir direnç oluştu. Şu 4325'in üzerinde kalmakta son birkaç gündür zorluk yaşıyor ve 4350'den de zaten red yemişti. Ama tabii bizim buradaki direncimiz asıl aşılan direnç ve daha yüksek fiyatların gelebileceğine dair bize işaret olan direnç 4243'tü. 4243'ün üzerine çıkarılmasıyla beraber yukarı yönlü hareketin devamını bekliyorum. Hala da bekliyorum yani. Şu anda bu dirençler belki biraz yükselişi yavaşlatmış olabilir. Buralarda takılmalar biraz daha yavaşlatmış olabilir ama altın gümüş rasyosunun da artık yavaş yavaş diplere geldiği kanaatindeyim. Yine dün akşam, birazdan gümüşten de bahsedeceğiz tabii ama yine dün akşam orada sert bir düşüş oldu gümüşe yarayacak şekilde. Şöyle biraz daha haftalıktan gösterecek olursam, şimdi 2016'da bu dibe kadar gelmiş ve buradan döndüğü görülüyor. 2021'de yine bu dibe gelip buradan döndüğü görülüyor. Şimdi yine buralara kadar düşmüş. Daha önceki düşüşler bu kadar sert olmasa bile, yani şöyle bir şurada da olmuş gerçi ama bu kadar sert olmasa bile buralardan her düştüğünde kalktığını görüyoruz altın gümüş rasyosunu. Şimdi yine aynı bölgeye giriyor ve bizim tekniğimize göre çizdiğimiz destek seviyesi de 64 137. Dolayısıyla buralardan artık altın gümüş rasyosunun yukarı yönlü dönüşünü bekliyorum. Evet, daha önce şuralarda da dönüşünü beklemiştik. Buradan dönmedi ama şimdi bu haftalık bazda da baktığımızda uzun yıllardır çalışmış bir destek. Dolayısıyla yavaş yavaş artık bu gümüşün de yani aşırı alımlara gelmesi ve altının da yatay seyrinin bir süredir devam ediyor olmasından dolayı altının artık yavaş yavaş gümüş karşısında değer kazanmaya başlamasını beklerim. Şu sıralar muhtemelen bunun dibinde olabiliriz. Dolayısıyla hemen tekrar altın grafiğimize geri dönelim. Dolayısıyla altının da yavaş yavaş bu dirençlerini aşarak yukarı yönlü hareketine devam edeceğini düşünüyorum. İlk direncimiz burada eski tepesi, eski rekoru olan 4380 bölgesi olacak. Ondan sonra mesela 4456'ya kadar ilk etapta yükselebileceğini düşünüyorum altının. Şimdilik yine dediğim gibi birkaç gündür yatay bir seyir söz konusu. Gümüş yine Gerçekten tüm piyasayı şaşırtarak sert bir yükseliş yaptı. Dün gece bir anda bir saatte şöyle ciddi bir boom. Şimdi bu gümüşteki durum enteresan bir durum yani. Gümüşteki durum artık çok teknik açıdan söylenecek bir şey kalmadı gümüş açısından. Çünkü teknik açıdan şu gördüğünüz mum ciddi bir düşüş sinyali. Japonlar buna marubozu derler. Bu mumun grafiğin yönü hakkında bir teyit amaçlı kullanılır. Ve yani şöyle bir mumun arkasından biz artık alımların bittiği ve malın boşaltıldığı fikrine kapılırız. Onun da ötesinde tekrar geldiğinde, birçok sefer geldiğinde şu seviyede ciddi dirençlerle karşılaştığını, tam 63.81 seviyesinde birçok, hatta şöyle daha da yine ufak bir periyoda gidelim, 10 dakikalığa gidelim. 10 dakikalıkta da birçok sefer karşılaştığını görüyoruz. Buradan döndü, sürekli döndü, sürekli döndü. Bu tabi burada bir grinding oldu. Yani burayı artık delmeye çalışıyormuş ve deldikten sonra tekrar desteğini alıp sert yükselişine buradan başladı. Şimdi buradan başladı ama buralarda peki altın alınır mı? Yani altın hala, özür dilerim. Gümüş alınır mı? Gümüş hala, yani bu yükselişi yapmış olsa bile hala her açıdan aşırı alım seviyelerinde ki zaten benim gümüş için koyduğum nihai hedefi de yani en azından orta vadeli 66.81'e çok yakın. Artık çok yaklaşmış durumda. Şimdi buradan bizim zaten nihai hedefimiz, yani şu 54 kırıldığında koyduğumuz hedef 66.81'di. Şimdi 54 kırıldı, 66.81'e kadar kaldı. Evet, geri dönmesi buralardan muhtemeldi ama dönmedi. Şimdi tekrar başını yukarı kaldırdı. Almak gerekir mi? Bence hala almak gerekmez. Almak yani çok risklidir, öyle söyleyeyim. Buralardan almak yine çok risklidir. Çünkü nihai hedefine çok yakın seyrediyor ve neredeyse %1, %2'lik bir seviye kalmış yani. %1,5, %2. Buradan dönme riski de çok yüksek ya da üzerinde bir süre kalıp tekrar daha sert bir dönüş yapma riski de çok yüksek. O yüzden buradaki potansiyelin artık ne kadar kaldığından emin değilim, gümüşteki potansiyelin. Dolayısıyla gümüşte alım yapmak bence bu aşamada çok mantıklı değil. Şimdi gümüşle beraber platin de dün bu hareketine çok ciddi şekilde devam etti. Platin de şurada şöyle çizdiğim kanalın içerisinde devam ediyordu ve kanal üst bandı ile beraber orta vadeli hedefin de tepesine geldi şu anda 1937. Hem tam o çizdiğimiz kanal üst bandına dokunmuş oldu şurada gördüğünüz gibi. Hem de koyduğumuz hedeften yavaş yavaş geri dönmeye başladı. Şimdi bu da, yani burası da platinde alım yapmak için çok riskli bir bölgede. Buralardan yani en azından kısa vadede bir düzeltme beklediğimiz bölgeler buralar. Yani buraya bu direnci aşıp gidebilir mi? Evet, direnci aşıp da gidebilir ama tam dirençteyken alım yapmak doğru olmaz. En azından direnci aşıp tekrar döndüğünü, 1937 bölgelerine tekrar döndüğünü görmek gerekir. Buradan alım yapmak bence çok mantıksız olur, çok riskli olur. Ne kadar Yani biz riskli olur desek de yükselişine devam ediyor olsa da hala bizim açıdan teknik açıdan değişen bir şey yok. Platin de çok yükseldi ve buralar alım yapmak için riskli. Peki fırsat nerede? Fırsat Paladyum'da. Paladyum dün şu 1575 direnci üzerinde kapanış yaptığı takdirde burada yükseliş gelebileceğini söylemiştim ve 2 gündür de yükseliş burada devam ediyor. Şimdi uzun vadede Paladyum'da burada bir oluşan bir formasyon var. Bu formasyon gelenekselde fincan kulp formasyonu denir. Birinci çanak ve ikinci küçük çanak burada doluyor ve artık doldu. Şimdi bunun kırılması durumunda biz en azından şu ufak çanağın, şu uşak yarım çemberin boyu kadar yükseliş bekleriz. Ki bu da 2013 seviyesine tekabül ediyor. Şu andan itibaren de bunun kırılması durumunda %20'lik bir potansiyel söz konusu ki 1575 buradaki önemli daha önceki direnç olarak çalışmış bölgenin kırılmasından itibaren de bu potansiyel %28'di. Bunu daha önce söylemiştim. Şimdi bu direnç kırıldı. Bunun üzerine gelindi ve daha önce şurada tepe yaptıran çanağın tepe kısmına geldi. Tam şu anda yani bence burada bile bir süre belki dönerse bile tekrar yukarı gideceğinden dolayı buralarda bile bence artık bu fırsatın, bu potansiyelin değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Burada alım yapmak benim bence çok mantıklı. Çünkü eski tepesinden dönse bile 1575 seviyesi burada güçlü bir destek olarak çalışacaktır. Ve orta vadede tekrar buradan yukarı dönüş gerçekleşecektir diye tahmin ediyorum. Peki tam burada dirençteki alım yapılabilir mi? Belki bir kademe yapılabilir. Yani eğer 100 birimlik almayı düşünüyorsanız 50 birimlik tam şu anda, diğer 50 birimde buranın kırıldığını gördükten sonra veya geri dönüp 1575'e kadar geri dönüp 1575 seviyelerinden yukarı döndüğünü gördüğümüz durumda alınabilir. Yani her türlü bu paladyumdaki potansiyelin ben devam ettiğini düşünüyorum. Paladyumun orta vadede önümüzdeki birkaç ay içerisinde, belki daha da kısa zaman içerisinde 2013 dolar seviyelerine gelebileceğini düşünüyorum. Bence şu an artık potansiyel biraz daha paladyumda. Altın gümüş rasyosunun da eğer tekrar yukarıya dönmesiyle beraber güçlü bir hareket başlarsa burada altının yükselmesine de paladyumun eşlik edeceğini, bu sırada da gümüşle platinin belki biraz daha geri kalabileceğini, çünkü zaten gümüş yükseldikçe platin onunla beraber yükseldi. Dolayısıyla burada gümüşle platin arasındaki korele grafik, korele fiyat hareketi Gümüşün altına karşı değer kaybetmeye başlamasından sonra platinin de yine buna ayak uydurarak gümüşle beraber yatay hareketini ya da işte düzeltmeye girmesini bekliyorum. Bu sırada da altınla paladyumun daha da güçlenmesini bekliyorum. Öyle söyleyeyim. Tekrar şuradaki şeye değineyim bir sefer daha. Yani bu altın ve gümüş rasyosuna, yani daha önce 2016'da, 2021 civarlarında, evet 2020 Mart ayında geldiği diplere gelmiş durumda. Artık bu seviyelere ve bizim bu seviyelere tabii gelmişken peki gümüş nerede? Gümüş de dediğimiz gibi beklediğimiz en tepe seviyelere gelmiş durumda. Yani anlamlı bir şey oluyor burada yani. Gümüş kendi en tepe direncine geldiği sırada altın gümüş rasyosunun da, özür dilerim, altın gümüş rasyosunun da en diplere geldiğini görüyoruz. Yani buralar artık dönüş potansiyellerinin giderek arttığı, trendin dönüş potansiyelinin giderek arttığı yerler. <clears throat> Pardon. Dolayısıyla buradaki potansiyel, yani yükseliş potansiyeli yavaş yavaş gümüşle platinden altın ve paladyuma kayıyor gibi görünüyor. Özellikle paladyuma buralarda artık belki bir rotasyon yapmak, kar realize etmek, gümüş ve platin tarafında kar realize edip işte paladyum ve altına doğru rotasyon yapmak mantıklı olabilir diye düşünüyorum. En azından belli bir kademe, belli bir grup portföyü kaydırmak mantıklı olur. Evet, emtialarımız bunlar. 4 emtiamızı inceledikten sonra borsa tarafına geçelim. Tabii şu kripto para ama borsa grubunda kalmış. Evet, borsada Borsa İstanbul. Borsa İstanbul'da 11.100'ün aşılmasından sonra bir yükseliş beklediğimi söylemiştim. 11.100 aşıldı, yükseliş devam ediyor. 26 Ağustos'tan beri devam eden düşen trend kırıldı, yönü yukarıya çevrildi. Düşen trend tekrar trend çizgisine tekrar fiyat gelerek burayı da test etti. Retestinde başarılı ve yukarı doğru gittiğini görülüyor. Evet, artık Borsa İstanbul'daki yukarı hareket teyit almış gibi. Bu noktadan sonra yine artık Borsa İstanbul'un daha yukarılara, daha yüksek seviyelere gitmesini bekleriz. Borsa İstanbul'da daha yükseliş bekleriz tabii ki buradan sonra. Buralar artık alım yapmak için mantıklı gibi görünüyor. Çünkü retesti de kazandığı için artık burası tam destek seviyesi olacaktır. Ve hareket buralardan daha da hızlanarak, güçlenerek yukarı yönlü devam edebilir. İlk tabii beklediğimiz hedef 12.000'ler, belki 11.800 civarlarında birazcık takılabilir ama 12.000'e kadar bence soluksuz gideceğini tahmin ediyorum. Nihai hedefi de 13.060 gibi görünüyor. Tabi buralara kadar gelmeyebilir. Belki 12.500 seviyelerinden, şu 12.475 civarındaki seviyelerden de dönebilir. Ama nihai hedefi 13.000'dir. Artık buradan Borsa İstanbul'da da bir yükseliş beklediğimi söyleyebilirim.
Evet, Amerika tarafında Nasdaq'ta artık ikinci düşen tepede oluştu. Yani burada düşen tepeler yaptığını görüyoruz. Tabi günlük hareketli ortalamanın da altında kapanmış bir fiyat söz konusu. Buralardan yavaş yavaş topluyor gibi görünüyor. Çünkü şu aşağıda ciddi bir iğne bıraktı ve desteğe dokunmadan yükseldi. Bu aslında birazcık, yani bu kötü grafik içerisindeki pozitif bir görüntü. Buradan aşağıdan gelen alımlarla beraber şimdi hareketli ortalamanın tekrar üzerine doğru çıkıyor gibi görünüyor. Ama burada ya en azından 25.800'ün geçildiğini görmeden tekrar buradan alım yapmak çok mantıklı gelmez. Çünkü gelip burada tekrar bir düşen tepe yapma olasılığı ya da şu 25.390'daki dirence kadar tekrar yükselip buradan dönme olasılığı çok yüksek. Artık Amerikan borsası alım yapmak için çok riskli bir yer haline geldi. Ve 25.800 seviyesi ne kadar yükselene kadar zaten %2-2,5 gitmiş oluyor. Buranın üzerine tekrar aldığınız zaman önceki tepe, yani buralar çok mantıklı yerler değil. Alınsa bile belki vadeli işlemde yakın stoplu olarak alınması gerekir. O yüzden şimdilik Amerikan borsasında yatırım, Amerikan borsasına yatırım, kısa vadeli, orta vadeli yatırımlar yapmak çok mantıklı görünmüyor. Onun yerine emtialara yönelmek daha mantıklı görünüyor. Çünkü bir sefer daha eğer burada bir düşen tepe yapacak olursa bu bir A, B, C hareketine dönüşebilir ve 23 binler, belki hatta 22 binler gelebilir. Bu da nereden baksanız yani %10'a yakın bir zarar potansiyeli taşıyor. Dolayısıyla bence şu sıralar Amerikan borsasından uzak durmak daha mantıklı olacaktır. Daha az riskli olacaktır. Günlük hareketli ortalamanın üzerine tekrar kapattığını görebilirsek eğer bugün, eğer yapabiliyorsanız vadeli işlemlerde veya stop emir girebiliyorsanız buralarda artık bugünkü mumun altına şu seviyelere belki stop emir kurarak, stop emir vererek şöyle bir %1'den daha az bir risk alarak alım yapmak belki denenebilir. Ama eğer buralarda eğer tecrübeli değilseniz, stop emir nasıl girilir bilmiyorsanız bence buralarda artık Amerikan borsasından uzak durmak daha mantıklı gibi görünüyor. Evet, Bitcoin. Şimdi Bitcoin düştü. Yani 89 binlerde şuralarda artık biz şu seviyelerde şöyle biraz daha yakından bakalım. Şu seviyelerde artık kısa vadede düşen trendini de kırıp yine yukarı doğru hareket etmesini beklerken buralardan dönüşler geldi ve artık 85 bin seviyelerine kadar düştü. Şimdi 85 bin seviyesindeki desteğimize tutunmuş gibi görünüyor. Biraz yukarı yapmış. İlk direnci 87 binden red deyip tekrar dönmüş. Şimdi tekrar yükselmeye çalışıyor. Şimdi burada artık yakın şeye çok yakın. Düşen trendin kırılımına yine yakın seyrediyor. Buradan bir kırılım gelebilir. Buradan gelen kırılım yine 88 bin direnciyle karşılaşabilir ama buradaki hareket daha da hızlı olabilir. Ya buralar artık Bitcoin açısından, yani alım yapmak açısından riskli bölgeler olmaya başladı. Bir yukarı potansiyeli var mı? Var. Bunun için Hem şu 88.000 artık direnç olarak çalışmaya başlayan 88.000'i geçmeli. Onu geçtikten sonra da yine burada daha düşen yüksek eskiden beri gelen, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Eskiden beri gelen tepesinden all time high seviyesinden gelen düşen trendini kırmalı. Arkasından da bu 94.800'de oluşan direnci geçmeli. Şimdi tüm bunlardan sonra artık alım yapılmalı desek zaten bu seviyenin üzerine %10 koymuş oluyor. Yani Bitcoin öyle bir yerde ki şu anda hem sizi terste bırakabilir alım yaptığınız takdirde bu dirençlerden geri dönüp belki şu 80 binleri, bakın şu 81 binleri tekrar gösterebilirler. Dolayısıyla bu 81 binleri testi burada bir ikili dip yaptıktan sonra yukarı bir hareket başlatabilir. Böyle olabilir ya da hiç bunların hiçbiri olmadan artık buradan düşen trendi de kırıp yukarı doğru hareket edebilir. Şimdi bir pozitif görüntü buradaki Amerikan borsasındaki yeşil mumlar, yukarı yönlü mumlar belki Bitcoin'in de yukarı doğru hareketini sağlayabilir. Şimdi önümüzdeki 1-2 ay içerisinde zaten Bitcoin'de bir yükseliş bekliyorum. Yani 111 bin civarındaki seviyelere kadar yükselmesini bekliyorum. Ama bu nereden olur? Yani 87 bin şu andan mı olur yoksa daha 81 bin mi? Bunları bilmek mümkün değil. Dolayısıyla buralarda Bitcoin açısından alım yapmak çok riskli. Bitcoin'de özellikle de kriptolarda alım yapılacaksa stop emir girmeyi öğrenmeden alım yapılmamalı. Peki bizim için en mantıklı alım nasıl olur, nerede olur? Eğer şöyle bir olasılık çizelim. Eğer biz şu düşen trendin kırıldığını görürsek, yani 87 binden bunun kırıldığını görürsek ve 88 bin üzerine doğru çıktığını görürsek, 88 binin yapılan düzeltmede artık buralarda alıp birazcık hemen aşağısını stop emir girerek, yani şuralara doğru bir stop emir girerek, belki %1, %2 bir stop emir girerek alım yapılabilir. Tecrübeli değilseniz bunu yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü ters de bırakabilir, riskli görünüyor ama genel itibariyle orta vadede benim beklentim Bitcoin'de bir yükseliş yönündedir. Çok kısa vadede de artık yavaş yavaş şurada bulduğu destek, hemen şurada bulduğu destek çalışacakmış gibi görünüyor. Sadece şuradaki red birazcık canımı sıktı. Belki buradan böyle çok daha da düşmeden şu 2 saatlik hareketli ortalamayı kaybetmeden yukarı doğru dönmüş olsaydı daha pozitif görünebilirdi. Ama eğer alım yapılacaksa Bitcoin tarafında eğer bir portföy almayı düşünüyorsanız bu 88.000 kırılmadan burada yatırım yapmayın. 88.000 kırılırsa da eğer 4 saatlik bir mumun üzerinde kapatması ya da en azından buralarda böyle 2 saat 3 saat 88.000 üzerinde kaldığını görürseniz eğer o zaman alım yapılabilir. 88.000 üzerinde kaldığını 2 saat o zaman alım yapmak mantıklı olur ancak.
Ve onu yapıldıktan sonra bile, yani o alımı yaptıktan sonra bile bu seviyelerin altında stop olmalı. Alım yapanlar o da yani mesela diyelim ki şuralarda alırsanız yani o da yani %2 %3'lük yine bir risk barındırıyor. Burada artık yatırımcının kendi risk algısına, kendi risk iştahına bırakılabilecek bir durum söz konusu Bitcoin'de. Son kez söyleyeyim. Kısa vadede biraz dalgalanmalar olabilir. Orta vadede yine bir yükseliş bekliyorum Bitcoin'de.